Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoda karşınızdayım. Herkese selamlar. iPhone'larda bir problem var. Bu problem telefonunuzdaki kişileri nasıl aktarabilirsiniz veya Gmail, iCloud'daki hesaptaki bütün kişileri nasıl cihazınıza kaydedebilirsiniz, onu göstereceğim size. Öncelikle arkadaşlar ayarlar kısmına girerek buradan kişilere diyorsunuz. Kişilerde satılmış hesap diyor gördüğünüz gibi. Buradan hangi hesabınız kayıtlıysa, mesela benim şu an telefonumda Gmail hesabım kayıtlı. Gmail hesabım kayıtlı olduğu için Gmail'deki bütün resimlerim, bütün videolarım, bütün kişilerim hepsi buraya geliyor gördüğünüz gibi. Bütün kişilerim burada mevcut. Burada iCloud da diyebilir bazen veya Hotmail de diyebilir. Sizin aktardığınız hesabındaki Gmail numaraları neredeyse onları aktarır. İkinci ışıkta şimdi kişileri aktarabilirsiniz. Bu işlem sayesinde bütün bilgilerinizi, bütün numaranızı telefonunuza kopyalayabilirsiniz. iPhone'da numara kopyalama yapılmaz arkadaşlar. Sadece taşıma yapabilirsiniz. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.